Bu kızın ismi Şeyma Begüm. 3 gün önce tekrar mahkemeye kaybetti. İngiltere'ye gelemiyor, vatandaşlık alamıyor, vize de alamıyor İngiltere'ye şu an. İngiliz vatandaşıydı. Hikayesi şöyle: 2015'te IŞİD'e katılıyor daha 15 yaşındayken. Londra'dan Suriye'ye gidiyor. Orada IŞİD'li biriyle evleniyor. 3 tane çocuk yapıyor. Maalesef üçü de ölüyor. Neyse, aradan biraz zaman geçiyor. IŞİD kaybetti. Biliyorsunuz Avrupa'dan bir sürü genç gitti aslında. Bunların kafalarında da böyle büyük bir İslam ülkesi, şeriatla yönetilen bir İslam ülkesi. Olmadı. Tutturamadılar. <laughs>
Başaramadık abi.
Neyse abi, şimdi işte kimi öldü, kimi hapse düştü, kimi de böyle geri gelmeye çalışıyor. Aradan işte 4 sene geçti, bir dördüncü sefer herhalde. 3 veya 4 mahkeme kabul etmiyor Şeyma'yı. İşte burada insanlar da ikiye bölünmüş. Bazıları geri gelmeli diyor, bazıları gelmemeli diyor. Ben de geri gelebilmeli diyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü bu kız daha 15 yaşındayken katıldı. 15 yaşında daha çocuk sayılır. Benim fikrime göre abi bu kız buraya gelebilmeli. Ben olsam bu kızı buraya getiririm. O evdeyken, daha çocukken o kıza o zehri enjekte eden anne babasını şey yapar. Geri gönderdim başka ülkeye. Çünkü o kızın kafasına, aklına abi sadece arkadaşla olacak bir şey değil. O kız daha küçükken, ben buradaki bazı insanları görüyorum. Küçükken böyle o çocukların kafalarına öyle bir şeyler işliyorlar ki ondan sonra bir şey oldu mu hemen çocuklar suçlanıyor. Kardeşim, burada anne babasının da suçu var. Bana göre anne baba buradan gitmeli. Şeyma Begüm geri gelmeli. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Kendinize iyi bakın. Yorumlara yazın.